Sen benim en genç hikayemsin. Bir Ankara akşamında yaşlanmış hikayelerimi tozlu raflara bıraktırıp verdiğin yaşama sevincini boynuma dolayan, umutlarımı bir bir toplayıp bavuluma dolduran, maviliklerine doğru yolculuğa çıkartan kadın. Yıldızlı gecelerimin yakamozusun sen, kıyılarıma vuran. Dilimde taze bir şiirsin, okyanus gözlüm diye başlayan. İkinci baharımsın, kurumuş dallarında yeniden baharı başlatan. Güneş saçlımsın, gül yüzlümsün, yüzüme gülücük konduran. Kolay mı bu yaştan sonra şarkılarıma nakarat olmak? Hicaza dönmüş bir hayatı nihavente başlatmak. Senin kaderin, teselli aradığın kadehlerin efkarını dağıtmak. Benimki de o dağınık efkarda seninle rastlaşmak. Sendin o sen. Tesadüfen karşıma çıkıp benim son şansım, benim son başlangıcım olan, bir mucizeyi yaratan kadın. Ve sen olsan olsan ancak, ancak bir temiz sayfa olabilirdin. Kalemime bu kadar yakışan. Ve bana yine yeniden aşk şiirleri yazdıran. Bana yeniden aşk şiirleri yazdıran.
Serdar Gündüz.